Tuzak kurdun. İftira attın. Gözümün içine baka baka yıllarca yalan söyledin bana. Yetmedi babamı da dövdün. Sana emanet ettiğim babamı.
Ne yapacağım ben? Kapının önüne koyacak beni. Ben ne yapacağım? Nereye gideceğim? Hepsi o kömürlük faresi yüzünden. Hepsi onun yüzünden. O açtı Aziz'in gözünü. Hepsi onun yüzünden. Hepsi onun yüzünden. O açtı. Onun yüzünden. Onun yüzünden. Ben ne yapacağım?
Hira nerede?
Salondalar. Orhun, Zahra. Zahra. Zahra, o canavarla. Yalvarırım. Yalvarırım bana kızımı getir.
Sakın bırakma kendini. Aramaya başladım, bulacağım onu.
Tamam, ben de geliyorum. Hadi çıkalım.
Hayır. Senin şu an kendini ve karnındaki bebeği düşünmen lazım.
Hayır. Ben böyle hiçbir şey yapmadan bekleyemem. Kim bilir şimdi nasıl korkuyordur yavrum. O hasta ruhlu canavarın neler yapabileceğini düşündükçe... Hadi, hadi gidelim. Ben hiçbir şey yapmadan duramam. Dayanamıyorum. Bana bekle.
Hira.
Sesin çıkmasın. Yoksa çok kötü yakarım canını. Anladın mı beni?
Sen kötüsün.
Kes sesini. Görelim bakalım asıl annenle baban ne kadar seviyormuş seni.
Çok seviyor onlar beni, tamam mı? Babam bulacak beni.
O zor biraz işte. Arasalar da bulamayacaklar. En azından istediğimi verene kadar.
Seni kime emanet etmişim? Aklım almıyor. Nasıl bu kadar körleştim?
Oo, oğlum geldin mi? Oh, hoş geldin oğlum. Nasıl geçti okul bakayım?
İyi geçti baba. İyi.
Aferin benim akıllı oğlum. Şimdi arkadaşların bekler seni oyun için değil mi? Sen bekletme onları istiyorsan sen git. Ben yalnız kalırım. Korkmam hiç. Korkmam. Ama geç kalma olur mu?
Kalmam baba. Bu sefer kalmam. Merak etme. Hadi yat uyu sen.
Durumu nasıl?
Genel durumu iyi ama yaşadığı sarsıntıdan yorgun düşmüş biraz. Dinlenmesi lazım.
Şükürler olsun.
Geçmiş olsun.
Orhun, torunumu bana bulacaksın değil mi oğlum?
Bulacağım anne. Ne pahasına olursa olsun bulacağım. Bir daha da hiç kimse ama hiç kimse böyle bir şey yapmayı aklından dahi geçiremeyecek. Sen de git biraz dinlen istersen. Ben her şeyi halledeceğim. Kızımı bulacağım.
Kızımızı sağ salim sana geri getireceğim. Söz veriyorum.
Ben sana anlatamadım derdim herhalde Nihat. Haftaya falan değil, hemen çıkmam lazım bu ülkeden. Biraz sabırlı ol Allah'ın cezası. Adamı arayıp parayı istemem lazım. Parayı bulunca hemen sana atacağım. Ama senin bu işi hemen halletmen lazım. Haber bekliyorum senden, anladın mı? Çok oyalanma. Burada fazla kalamam.
Allah beni götürmesin. Annemle babama döneyim lütfen.
Suzan abla, Akif amcaya senin o behiyeni o evden nasıl def ettiysem o kızı da def edeceğim dedi.
Kafayı yemiş. Babamı dövdüğümü söylüyor Aziz. Siz ben yapar mıyım öyle bir şey?
Aziz, gözlerimle gördüm.
Baktın mı? Kendine geldi mi?
Uyandı. Dur. Şimdi değil. Önce bir sakinleş.
Yeterince bekledim. Çekil.
Sabah konuşsan. Şimdi böyle bu kadar öfkeliyken yapma.
Sabah da konuşsam, bir yıl sonra da konuşsam bir şey değişmeyecek. Bu öfke öyle deyince öfkelerden değil. Çekil dedim.
Sadece biraz zaman ver kendine. Birazcık hatırın varsa.
Tamam.
Çay getireyim mi?
İstemez.
Nedir son durum? Aracın kameralardan takibinin yapılmasını istemiştim.
Efendim, evden ayrıldıkları araç Kanlıca civarında ıssız bir sokakta terk edilmiş. Ondan sonra maalesef izlerini kaybettik.
Ne demek izini kaybettik? Hangi çağda yaşıyoruz?
Aracın bulunduğu mevkide kamera yoktu. Ondan sonrasında da taksiyle gitmiş olabileceklerinden şüpheleniyoruz. Çalıntı araç ihbarlarını takipteyiz ama.
Şehirler arası otobüs şirketlerinde bilgilendirilmesini istemiştim. Oradan bir gelişme var mı?
Henüz bir haber yok ama teyakkuz halindeyiz efendim.
Eylül'ün son görüldüğü yerin civarındaki bütün taksi duraklarıyla görüşün. Benzinlik, market, lokanta, etrafında her ne varsa bakılsın. Sara ile Eylül'ün fotoğraflarını da gerekli her yere iletin.
O mu?
Herkes sessiz olsun.
Efendim konuşmayı olabildiğince uzatmaya çalışın.
Peki. Evet.
Orhuncuğum.
Kızımın saçının tek bir teline zarar gelirse seni gebertirim.
Merak etme. Kızın gayet iyi. Çok iyi bakıyorum ona. Bu kaostan tek çıkış biletim o sonuçta.
Eylül, ne olur. Kızımın sesini duyayım bir saniye.
<laughs> Oo, Hira Hanım da buradaymış. Çok mu özledin kızını?
Anne duyuyor musun beni anne?
Bir sakin ol bakalım.
Sara kızım, kızım iyi misin?
Telefonu kızıma ver. Hemen!
Sen emredince başka. Konuşun bakalım birkaç cümle.
Alo anne.
Canım, bir tanem iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
İyiyim anne. Alacaksınız beni değil mi?
Hiç merak etme kızım. En kısa zamanda alacağız seni oradan. Sakın korkma, tamam mı?
Bu kadar hasret giderme yeter. Geç bakalım şuraya.
Şimdi meselemize dönelim.
Ne istiyorsan söyle.
Sana mesajla bir yurt dışı hesabı atacağım. Oraya 100 milyon dolar göndereceksin. Para hemen hesabımda olacak ama.
Sesin iyi duyulmadı. Ne kadar dedin?
100 milyon dolar. Şimdi hesabı mesaj atıyorum sana. Kızınızı seviyorsanız sakın yanlış bir şey yapmayın. Yoksa onu bir daha göremezsiniz.
Bekle.
Sesimi duymamışmış. Salaktım ben de.
Bulabildin mi yerini?
Maalesef.
Parayı hemen hazırlayın.
Sizce sözünü tutacak mı?
Hiç sanmıyorum. Sahra onun en büyük kozu. Vermek istemeyecektir. Ama zaman kazanmak için ona inanmış gibi davranacağız. Bu arada ne yapıp ne edip yerini bulmalıyız. Yüksel'in sabıka kayıtlarını tekrar gözden geçirin. Her detay önemli. Yaşadıkları her yer, oturdukları her ev, gidip geldikleri her mekan araştırılsın. Gerekiyorsa gün gün yiyip içtiklerine kadar hiçbir detayı atlamayacaksınız. Her şeyi istiyorum. Hemen!
Emredersiniz.
Bu senin için. Bunlar annemle sen. O babaannem. Bu da benim. Kardeşim annemin karnında olduğu için görünmüyor. Ama o da burada. Bak gülümsüyor. Yalnız olacaksın ya, yanında biz olalım diye yaptım.
Bitirdin kendini. Yapma böyle ne olur.
Suzan. Suzan nerede? Niye uyanmadı hala? Hasta mı yoksa? Aziz, doktor getir kızımı. İyi olsun Suzan. Aksidir, huysuzdur. Kızım o benim. Kıymetlisi bu evin. Sen babamı al balkona geç.
Lütfen.
Dediğimi yap.
Akif amca biz bir hava alalım. Hı.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Kesin atacak beni evden. Ne yapacağım? Allah'ım. Burası benim evim. Ben buradan başka yere gidemem. Gidemem ki buradan ben. Allah'ım ne yapacağım? Allah'ım ne yapacağım ben? Sen yardım et bana ne olur. Yok. Bir şekilde hakkına girmem lazım Aziz'in. Başka çaresi yok.
Kalk, gidiyorsun.
Aziz, Aziz yemin ederim ben söyledikleri şeyleri yapmadım. Yemin ederim.
Yürü.
Nereye gideyim Aziz? Aziz, Aziz ne olur. Yemin ediyorum bak yalan hepsi. Yalan, yalan, iftira. Yapmadım ben o söylediklerini Aziz ne olur yapmadım.
Yaptın! Masum bir kadına iftira attın sen.
Nefret ediyorum senden. Sen ne dersen ne istersen babam onu yapıyor. Ama gideceksin bu evden. Görürsün. Kocam evdeydi, konuşamadım. 5 dakikaya çıkıyor. Yalnız olacağım.
Bir daha buraya gelirsen yemin ediyorum Aziz'e söylerim ve seni gebertir. Anladın mı? Hadi defol git hangi cehenneme gidiyorsan. Defol.
Yürü.
Yapmadım. Yemin ederim yalan. Aziz, Aziz kardeşim yemin ederim ben bir şey yapmadım. Feriha ile o kız uyduruyor. Düzenimizi bozmaya çalışıyorlar Aziz. Ben bir şey yapmadım. Mahvettiniz hayatımı be. Mahvettiniz hayatımı. Neymiş efendim? Evlenecekmişim ne? Çocuk yapacakmışım da. Kocam yokmuş da.
Yapma.
Kimsem yok sizin yüzünüzden. Hiç kimsem yok.
Vurma. Vurma.
Yürü. Yürü çık dedim dışarı çık.
Aa!
Çık. Kim bakıyor sana senelerdir? Ben bakmıyor muyum? Hı? Kim çekiyor kahrını senin senelerdir? Ben çekiyorum.
Sen ne biçim konuşuyorsun babanla?
Sus! Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Ha? Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Ah!
Çıldırtmak mı istiyorsun?
Ah! Ah!
Aziz ne olur. Ben dedikleri şeyleri yapmadım. Yemin ederim inan bana ne olursun. İnan bana Aziz. Aziz yapma. Acı bana ne olur Aziz. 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 Aziz yapma kardeşim ne olur. Ne olur yapma. Aziz. Aziz kurban olayım. Ben senin ablanım. Hiç mi hatırım yok? İnsafın yok mu?
Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Aziz yapmadım diyorum. Bak niye inanmıyorsun bana? Yemin ederim yapmadım. Annene iftira atan ben değilim. Babamı da dövmedim ben. Yalan söylüyorlar Aziz. Sen beni hiç mi tanımadın? Ne olursun yapma Aziz.
Yeter!
Aziz. Aziz kardeşim. Ne olur. Ne olur yapma. Aziz. Aziz ne olur. Aziz. Aziz ne olur. Aziz.
Anne, anne. Neredesin anne?
Kızım. Sahra.
Kimse yok mu? Neredesin anne?
Kızım. Sahra! Sahra kızım! Sahra kızım neredesin? Sahra!
Anne, anne.
Kızım. Sahra!
Anne, anne.
Kızım! Sahra kızım neredesin? Neredesin yavrum? Sahra! Sahra neredesin? Sahra! Sahra neredesin?
Anneciğim neredesin?
Kızım! Kızım buradayım. Buradayım ben. Sahra! Neredesin yavrum? Sahra.
Anne.
Sahra kızım! Kızım neredesin?
Sara!
İmdat, kimse yok mu? Neredesin anne?
Kızım buradayım ben. Neredesin? Kızım! Sara! Kızım!
Anne.
Sara kızım! Neredesin? Neredesin kızım?
Nereye küçük fare?
Bırak! Bırak beni! Yardım edin! Kaçırıyorlar!
Kes sesini.
Sara! Sara!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.